Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte DAT 999 Solar Güneş Paneli'nin açılımı yapıyoruz. Şimdi tam açıyordum arkadaşlar. Bir paketin ezilmiş halini gördüm. Dedim ki bunu hep birlikte şahit olalım. Eğer ki yani biraz kutu hırpalanmış. Yani bence kargocuyu değiştirsinler. Çünkü bayağı bir kalmış ama Şanlıurfa'dan geliyordu galiba benim aldığım yer. Şöyle bir tane karton koymuşlar ezilmesin diye de bayağı da ezilmiş gibi duruyor. Şöyle bakın arkadaşlar. Bayağı ezilmiş. Şimdi kırık çıkmasın ya. Başka bir şey istemiyorum. İlk başta şöyle direkt paneli çıkaralım. Arkadaşlar panel bu. Şöyle size bir göstereyim. Çok da ses çıkmasın. Arkadaşlar panelin boyu şu kadar düşünün. Bir karış. Benim biraz parmaklar büyük. Bir karış boyunda. Önemli olan arkadaşlar şu çizgiler. Güneş ne kadar çok çizgi varsa o kadar çok iyi. Güneş enerjisi alabiliyorsunuz. Giriş ucu da şöyle göstereyim size eski aletlerdeki olan şeylerden. Panel bu. İlk kırık gelmemiş. Sonraki ürünümüz bu normal mekanizmanın olacağı yer. Evet, kırık gelmiş. Şaşırmadım. Şöyle arkadaşlar size de göstereyim. İçindeki led düşmüş. Beni biraz üzdü. Neyse şuraya da sökelim. Şuraya bir şey bantlamışlar arkadaşlar. Bunu anlamadım. Kırık diye mi bantladılar yoksa? Vallahi bilmiyorum ya. Neden böyle bir şey yapmışlar? Neye ait bu? Tamam. Bu kırık değil. Bu açma kapama tuşunu zarar görmesin diye yapmışlar. Bunu iyi düşünmüşler de keşke şunu bir yere bantlasalardı ya da ne bileyim paket yapsalardı. 3 tane arkadaşlar giriş tuşu var kablolar için. Size şimdi şunu kalsın şurada, ben size bunu da göstereyim. Şöyle birinci led ampulümüz. İkinci led ampul. Üçüncü led ampul arkadaşlar. Başka bir de arkadaşlar şöyle bir şarj kablosu var. Bu da atıyorum evde elektrik var. Zarar görmesini istemiyorsanız şöyle bunun giriş tuşu neredeymiş? Burada. Şuraya takıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra bunu da kabloya takıyorsunuz. Evinize dolduruyorsunuz. Kampa falan gittiğiniz zaman bununla idare edeceksiniz.
Kutuda bir de şarj aleti dedi. Şöyle bir şarj aleti var. Şu an moralim sıfır arkadaşlar. Onun kırık olduğunu gördüm ya. Şöyle normal USB. Bir tane eski bu Nokia'ların telefonu olurdu, bilirsiniz belki. Ondan. Bir tane yeni bu Android'leri, bir tane iPhone. Bir tane de eski Android. Type-C diye geçiyor galiba, tam hatırlamıyorum. Kutu böyle arkadaşlar. Evet, şarj da yok. Şimdi ampullerin paketini açalım. Evet, bu da kırık geldi. Şaka gibi arkadaşlar ya, vallahi billahi. Şurası şöyle çatlak göstereyim size. Oturur inşallah. Oturursa sıkıntı yok. Oturmazsa sıkıntı aslında. Bir daha iade edeceğim. Bir daha şey yapacağım. Uğraştıracaklar. Neyse, kırık ama idare eder bu arkadaşlar ya. Sesler geliyor içinden. Cidden bu kadar beklemiyordum ya. Neyse. Bu da sağlam arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuzda bu kadardı. Şurada galiba ledleri açmak için bir yer yapmışlar. Şöyle size 2 dakika göstereyim. Videoyu da fazla uzatmak istemiyorum. Şöyle bir sağa çektim, bu yanıyor. Sola çektiğimde bu yanıyor. Bakın kırık olmasının şeyini görün arkadaşlar. Şu an led ampulü tutmak istemiyorum. Normal ağzı burada bakın. Ampul yani led içinden çıkmış, bayağı gitmiş. Bunu söküp yapabilirsem yaparım. Yapamazsam da kalacak. Şu da arkadaşlar bayağı bir güzel aydınlatıyor. Yani bu işi görür. Ortasında da kapanıyor, haberiniz olsun. Bu videomuz da bu kadar da. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.